Sevgili kardeşlerim, bu haftanın peraşaları Be'ar Behukutay. Be'ar peraşası bir talimatla başlıyor. O da İsrailoğullarına deniyor. Bir toprağı dinlendirme emri veriyor. O da Şeş Şanim Tizra Karbeha ve Şaveta Ares. Şabat alma yedinci sene dinlenecek. Raşi bir ikazda bulunuyor. Diyor ki nasıl ki bu toprağı dinlendirme emri Sinay'da verildiyse aynı şekilde bütün Tora'nın mitzvotları da Sinay'da verilmiştir. Şimdi bir soru var. Neden bu mitzvayla bizlere bir talimat veriyor? Ancak bu mitzvada güncel yaşamımızın temelini teşkil eden üç olay vardır. Şeşşenin tavot. Altı sene sen çalacaksın. Uvaşevi yedincisine dinlenecek. Ve o dinlenme zamanında ihtiyaç olan kişileri kendi tarlaları gibi o tarlalara girecek ve istediği kadar o artan üründen istifade edecek. Bu mitzvah prototip bir sembolik mitzvadır. Çünkü bir insan yaşamında üç şeye dikkat etmesi lazım. Bu üç temel şeyi dikkat ederse o zaman dengeli bir şekilde yaşamını sürüyor demek. Altı sene çalışacaksın ne demek? Çalışacaksın. Kendi ihtiyaçlarını karşılamak için, aileni geçindirmek için çalışacaksın. Ancak çalışmaya yalnız saplanmayacaksın. Bir de Tanrı'yla ilişkin olarak bir emir var. Topraklar dinlenecek. Bu da Tanrı ile insan arasındaki ikinci görev. Üçüncü görev, başkalarına yardım etmek. İşte bu mitzvada üçü de mevcuttur. Hem çalışacaksın, hem Tanrı'nın emirlerine dikkat edeceksin, aynı şekilde yardımda da bulunacaksın. Yalnız kendi çalışırsa güzel ama bu bitmez. Bütün çalışmada takılırsa o zaman başka vazifelerini de ihmal ediyor. Ancak insan üçüne de dikkat etmesi lazım. Çalışacaksın, böyle Allah verir diye değil, çalışacaksın. Ve buna karşılık Tanrı'ya şükredeceksin. Emirlerine itaat edeceksin. Bu da yetmez. Tanrı'yla insan arasındaki ilişkiler çok iyi olursa ve insanlar arasındaki ilişkileri birbirine paralel gitmezse o zaman bir dengesizlik olur. Ondan dolayı başkalarına da yardım edecek.
Ne şekilde? Fakiri gelecek, bunu senin tarlandan kendi tarlasıymış gibi onu ondan istifade ettikten sonra sen vazifeni yapmış oluyorsun. İşte bundan dolayı bu mitzvah seçildi. İnsanın hayatında denge kuracak olan üç şey var. Çalışmak, Tanrı ile arasındaki ilişkiyi iyi kurmak, bu yetmez. İnsanlar arasında da iyi davranmak, dürüst olmak, yardımlaşmak görevini yaptıktan sonra işte tam denge kurulmuştur. Ondan dolayı bu peraşayı, bu mitzvayı seçti. Aynı şekilde bütün mitzvotları, aynı şekilde bütün vazifelerimizi bu üç ana gayeye bakarak devam etmemiz icap eder. Ve Tanrı bizlere çalışmamızda bereket versin. Hele hele başkalarıyla paylaşmak, yardım etmek o da büyük bir olaydır ve Tanrı'nın istediği tip budur. Hepinize huzurlu, güzel bir şabat diliyorum.